Aynı anda birkaç kişiden hoşlandığım için kaç kere bakabiliyoruz.
Tabii ki de kurabiye bu. Kovalamaca Ecrin çek.
Şey...
Oturma bak, oturma.
Özlem geçmişin özlemi olabilir mi?
Onu ayırt edemiyorum.
Çek bizi. Arkadaşlar ben Eskişehir'e gidiyorum ama Ezgi gelmiyor.
Ben gelmiyorum.
Ezgi'nin çalışması lazım. Tezimizi yapacak. Ben gezerken. Tez mamim Ezgi. Beni uğurlamaya sarılayım.
Mami.
Özle. Oo.
Asansör çalışmıyor mu?
Gelmedi, ben de çalışmıyor sandım.
Aa, vlog başladın.
Evet. <laughs> Gel kafanı çek. Arkadaşlar.
Ahmet'e dedim gidiyoruz diye. Dedi ki tamam dedim. Kimle gidiyorsun dedi. Dedim Ecrin'le, Meryem'le Çağla'yla. Tamam dedi, biz Ecrin'i YouTube kanalından izleriz zaten dedi.
Aa. Ayakkabılarım.
Hoşuna gidiyor.
Canım.
Eskişehir'de kalıyordu.
Dönüşte bilet tükenmiş. Evet. Kötü haberim oydu. Yok, baktım.
Bir öğlen 12'de var, bir gece 12.30'da.
Eskişehir'de kalıyormuşuz.
Evet, ne
<clears throat> Bir basın açıklamasıyla karşınızdayız. Şimdi biz Eskişehir'e tren bileti aldık.
Evet ama dönüş almadık. 4 kişi akıl edemedik.
Çok hızlı söyledim.
Evet ya, bir rating biraz.
<laughs> Dur, aksiyon yapacağız. Biz şimdi Eskişehir'e böyle hemen dün gitme kararı aldık. Sonra dedik ki hadi bilet alalım. Cumartesi gecesi biletimizi aldık. Sonra ben geldim ve bir de baktık ki dönüşü bileti yok. <laughs> Yani sürpriz.
Sürpriz bitmiş.
Eskişehir'de kalmamız gerekiyor. Bir bank.
Tüh baba ya.
<laughs> Haberin olsun. <laughs> Kalıyoruz.
Ay.
Öyle Eskişehir'de kalacağız. Birazcık daha uzun bir vlog olacak. Çok kalasımız vardı, yer bulamamıştık.
Evet bu arada.
Şey olacak, uygunu ayarlıyoruz gibi.
Mecburen kalacağız işte.
Evet.
Evet.
Hiç istemiyorum da yani.
Zor, hepimiz zoraki.
Nereden çıktı bu olay?
Trende yok.
Ecrin de hemen okey oldu, tamam.
Tam ya yapacak bir şey yok.
Biz fark ettik ya, ben burada havaya zıplıyorum. Erkek tarafından bir ayrılık.
Ama benden ayrılmak zorunda değil.
Ya sen ondan ayrılacaksın.
Hayır, o başka birinden ayrılıyor olabilir.
Aa, çocuğu şu anda da falcıya yön veren müşteri. <laughs> İlişkiniz özlem üzerine.
Ben ondan haber.
Özlem var.
Aga. Peki özlem geçmişin özlemi olabilir mi?
Onu ayırt edemiyorum.
Henüz o şey.
<laughs> Geçmiş gelecek bir tek ilişkide ayırt edebiliyorum.
Neremiz geçmiş?
Bu geçmiş, bu şu anki, bu gelecek ilişki.
Şu anki onların problemi. Onlar ayrıldıktan şu an, çünkü burası biraz problemliydi.
Orası karışık.
Ben aynı anda birkaç kişiden hoşlandığım için kaç kere bakabiliyoruz hocam?
İstediğin kadar. Ben sınırsız bakıyorum.
Kaç şeyimiz var? Sınırsız.
Sınırsız.
Birkaç kişi daha var. Ben onların ismini vereceğim şimdi.
Ah ben editlemeyi unutursam bu isimleri. Aman üf, bana ne işte.
Değil mi?
Ama bir şey diyeyim, hayatımda olan yakışıklı bütün <laughs> erkeklerin ismini söylüyorum. Sevgilisi olup olmaması şey değil.
Zaten görüyoruz biz varsa.
Çünkü yeni hayatımda öyle olabilecek biri yok ya. Ama çok inanıyorum.
Çocukların geçmişinde bir şey var.
Şöyle mi? Benimle ilgili bir şey mi oluyor bunlar?
Geçmiş ilişkisi, önceki ilişkisi.
Ha. Bir şey değil mi? Anlatacağım sana.
Hı.
Öyle çünkü yani şey. Söylediklerim hep <laughs> var bizim.
Cinsellik. Yine birleşemiyorsunuz.
Evet, bir şey değil mi? Bu bence ilk söylediğim isim için bu burası. Bu ikinci söylediğim isim için de diğeri. Ben o karıştırdım çünkü şey yapmıştım.
Birleşemiyorsunuz.
İlk de dün şeyde karıştırdı enerjimizi.
Ha, enerjide.
Öyle ama söyleyeyim sana.
Çocuk özlüyor seni, öyle çıktı.
Canım ya.
İlişkinizde aşk dolu. <laughs>
Bu kesin ikinci söylediğim. Şeyda'nın söyle dediği. Kaç dakikamız var?
Vallahi 15 dakikamız var.
15 dakika var. Yani ve tren hiç beklemeden kalkıyor.
Ve para çekeceğiz.
Para çekmeyin. Ben beklemem, giderim.
İnince mi çekelim diyor.
İnince çekelim bence, ATM bulunur. Birbirine bakan kaybediyor, tamam mı?
Ne, oyun mu?
Tamam. 1.
Bir şey hiç dur.
Hadi sayın. 1, 2, 3.
Ya.
Ya.
Kazandım. İşte.
Arkadaşlar bize bir misafir geldi. Tam bir saat oldu. Gerçekten bir saat. Çok kısa bir saat, 2 saat oldu.
2 saat olmuş.
İyi bu arada.
Ama bana 5 saat.
Asla internet çekmiyor.
Köylerden geçiyoruz.
Çok kötü.
Niye bungalovlar?
Işıkları kapatmıyorlar. Uyuyamıyoruz. Gözümde uyku bak, uyku burada.
Ay, ne güzel kokuyor saçın. Ne kullanıyorsun?
Kendi kokuyor.
Al canım, giy şunu, donacak. Evet.
Ya o kadar iyisin ki. Çağla bize bir yemek yedik.
Ne yediniz?
Evet.
Ne yaptın?
Gözümü açıyorum kapıyı.
Bana biriniz bağlar.
Suyu da bitirdik.
Al.
Günaydın Eskişehir. Saat 7:01 ve biz biraz
Bir şeker kokuyor. Allah Allah.
Pazar olduğu için insanlar uyuyordur. Büyük ihtimalle işi gücü yok. Biz de yemek yiyecek bir yer arıyoruz çünkü ben çok açım. <laughs> Hiç yemedim.
Yolda hiç yememiş gibi. Eteğini açıyor.
Beni bir çek, beni bir çek.
Şu eteğini açıyor, gördün mü?
Beni bir çek.
Çektim. Evet, sokak da güzelmiş. Bir çekeyim size, etrafı göstereyim.
Beni bir çek.
<laughs> Eskişehir'e geleli 20 dakika oldu ama çok güzel fikirlerim var. Yani Balıkesir'i kazanacak olanlar üzerine biraz daha ekleyip Eskişehir'i kazansın. Hiç gerek yok.
Evet arkadaşlar. Borsuk çayındayız.
İleride yeniliyordur. Kız yaklaşma çok.
Sus kız. Vlog çekiyorum. Arkadaşlar şu kafede yiyecektik.
Beni çek.
Vazgeçtik 40 dakika bekleyin dediği için şimdi börekçiye gidiyoruz.
Börekçi bulduk. 4.9 puan. 24 saatte açıkmış.
Ecrin ben. Boşuna
Eskişehir heykelleri. Her yere heykel koymuşlar. Bana İtalya'yı anımsattı bu şehir. Bakın sanata önem veriyor. Köprülü sokak. Buralar böyle. Kızlar.
Meryem bana üstünü verdi.
Evet.
Kırmızıya basınca kapanıyor.
Onu soğuktan korudum. <laughs> Kapat artık demek herhalde bu.
Yok şey arıyorum.
Şurada AVM'miz var. <laughs> Bu şehri ben kurdum, kabullenin.
Eğer Eskişehir'de size tramvay çarparsa bunu siz karşılıyorsunuz. Niye acaba? Bilmiyorum.
<laughs> Dikkat edin.
Sizce mantıklı. Dikkat edin, çarpmayın.
Eskişehir'e gelmeden önce bilinmesi gerekenler ve biletsiz binerseniz 500 lira cezaya çarptırılabilirsiniz.
Bunu da sizden özendim diye söyledim.
Gösterirken düşüyorum.
Hiç sevmem aslında böyle şey.
Benim bir stres var.
Hı?
Yemek yerken bile Banu Alkan gibiyim.
Hiç bir de. <laughs> Editör. <laughs> Yok yönetmen. Şimdi biraz da bundan ye.
Bu daha küçük, şimdi hayvan gibi çıkıyor. Ağzım doldu zaten.
Neye güldüysem o kadar da komik değil.
Ben daha önce şans kurabiyesi görmedim. Bak.
Biz şans kurabiyeleri aldık. Şimdi onları açacağız.
Ben kız sen kır bakayım. İlk başarılı.
Çağla.
Sayı mı?
Sende de mi sayı var?
Ha, arkasında bir şey yazıyor. Başaracaksın.
<laughs>
Sıra ben.
Sağ ol ya. Tam bir tarih bir şey çıkar.
Yeniyor mu?
Tabii ki de kurabiye bu.
Oha çok iyi.
Ben açayım.
Who is nice?
Ben tırnaklarımdan açamıyorum.
<laughs> Başaracaksın, çok iyi.
Ya çok üzüldüm ya.
<laughs> Şey yazıyor.
Neyi peki?
Başaramayacak.
Not today.
Daha özgür olmaya ihtiyacım var. Cesaretini topla ve kanatlan.
Ay saçmanın daha ne kadar <laughs> şeyden kelebek.
<laughs> Ne kadar
Benimki
Özgürlük.
hazır.
çok tatlı bence.
Açıyorum, çok heyecanlı.
Zım zım.
Sayılar mesajım değilmiş bu benim çok.
En kötü benim de.
Daha ben açmadım.
<laughs> Meryem de direkt B sadece. O kadar şanslı.
Depresif dönem bitti, artık neşeli günler önümde.
Meryem. Evet.
Hey!
Meryem yeme 2 dakika.
<laughs> Ben yiyeceğim.
Hayır.
Ben bir kenardan baktım şöyle, sevgiyle ilgili bir kelime vardı.
Seviliyorsun. <laughs> Cano.
Sevdiğin kişiye bir sürpriz yap.
Hangisine?
<laughs> Hangisine aşkım?
Şok şok şok.
Biz hazırlandık. Son look'umuzu göstereyim dedim.
Radyo.
Burayı gerçekten Çağla'nın dediği gibi otel gibi kullandık. Bakalım sana da çok güzelsin. Şimdi şatoya gidiyoruz. Biz Masal Şatosu'na, yani Sazova'ya.
Ne diyor?
Bize mi?
Hakkında cezai işlem yapılacak dedi birine. Çok havalıydı.
Aa! Eyvahlar.
Aşırı havalıydı.
Aa, polis, evet.
Ne yaptı acaba? Kovalamaca Ecrin çek.
Şey.
Ecrin kovalıyor.
<laughs>
Gençler.
Polis bir düğün arabası değil miydi o?
Bakmadım aşkım.
Acaba onun konvoy falan mı? Neyse biz o konumuza dönelim. Sazova Parkı'na doğru gidiyoruz. Dolmuştan indik. 500 metre yürüyün dedi. Böyle TEM otoyolu, TEM otoyolu değildir burası. Ama herhangi bir otoyolda yürüyoruz.
Benim adım
Şatoda bir sürü fotoğraf çekeceğiz. Eskişehir'de olduğumuz anlaşılsın diye.
Yüzümü atma.
Tamam da.
1, 2, 3 tarafa. Tamam. Hoş geldiniz. Birazdan Selena Gomez'le tanışacağız. Evet arkadaşlar, ben Selena Gomez.
Allah aşkına bu ne? <gasps> Bir şey diyeceğim, bu şey. Harry Potter Dumbledore'un odasına giden yol. Selfie çek. <laughs> Ağlıyor musun?
Çok güzel. Bir şey değil, Allah belamı versin, tüylerim diken diken oldu. Baksana.
Biz teras keyfi yapacağız.
Çek bizi.
Evet.
Çek bizi.
Bu tarafa doğru bakın.
Ben Prenses Sevda Kaymaz.
Ben kraliçe.
Erkeklerin öldürülmesini emrediyorum.
Ben kral.
Biz evli olduk.
Çek bizi.
Biz kocaman bir aileyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda çek Ecrin aşağıyı.
Çekiyorum.
Evet şimdi.
Sana döneyim bir saniye.
Bir okul grubu gelmiş ama gördüğünüz gibi artık burası bizim.
Evet biz
Buraya kimseyi sokmuyor.
birimiz şu üç.
Bizi kovacaklar. <laughs> Bizi kovacaklar.
Ben kameramı şöyle elime takayım da.
Tak tak.
Çünkü burası bir de eğik.
Şunları da fotoğraf çekiliyorlar.
Çok iyi fotoğraf çekiliyorlar ya. Ben çok kezbancı.
Bakayım.
Hoşuma gitti baksanıza. Çok garip bu bence.
Göte bak. Burayı sansürüm.
Evet.
Aşırı iyi.
Ben şimdi şeyden verdiği aynı pozları vereceğim aynı yerde.
Bunu ver bakayım.
Ona
Bunu versene.
Ne olur bu pozu ver. Bunu şey ve ben Instagram hesabımı veriyorum.
ben hem tamam şey tam birim bir hemen beni de öyle fotoğraf çekin ha.
Şeyda 500 kişi çıkıyor.
Ya of, ben de izlerim.
Tabii Ecrin'i çekmiyorum.
Hemen manzarayla da kendin.
Ben çekemiyorum.
Gel hadi Ecrin, 2 saniye var.
Ecrin Çağla benim kuzenim.
Evet arkadaşlar.
Doğum gününde paylaşırım. Hem şey olur.
Şey manzarayı çek, biz de manzarayı.
Ben bu kamerayı hiç tutmadığım için çok heyecanlanıyorum.
Ecrin'le Meryem. Kendimi çekiyorum sadece. Ben bu kamerayı ilk defa kullandığım için garip geliyor. Bir şey değil mi? Çok çok güzel çıktım.
Olabilir.
Bakayım.
Şunu çekeyim de.
Ben bunda da çok güzel çıkıyor. Kamera beni seviyor galiba.
Sen çok güzelsin.
Ya.
<laughs> Bizi çek bizi.
Bunu biz bunun içinden geçeriz.
Al işte ben alt şakalarını yapar.
Mizah dedik mi de?
Every night in my dream I see you, I feel you.
Buraya o şarkıyı koy. <laughs> Atarım bak kendime.
Oturma bak oturma.
Bunlar var bak.
Ecrin, Cool Lime'ın hakkında ne düşünüyorsun?
Çok cool.
Ecrin hayır, her yerini bir şey ısırmıyor.
Her yerimde sinek, her yerimde böcek var.
Hayır yok.
Kaşınıyorum.
Sence var mı?
Kaşınıyor.
Senin bacağın mı kaşınıyor? <laughs> 3 yaşında 3.
Evet biz nereden çıktık? Bir balmumu müzesi gezdik.
Oraya çektin mi?
Çektim birazcık.
Çal yüzünü.
Eğlendik. Boyları uzunmuş eski <laughs> Türk bilim insanlarının.
Evet, eski Türklerin hepsinin gözü çekikmiş. Ve annem diyordu bize, biz hakiki Türk'üz, sana gözün çekik dalga geçenlerle şey yapma diye, haklıymış.
Meryem'in iddiası balmumu heykellerini onların boyuna göre yapıyorlarmış. Hepsi.
Öyle bu arada, iddia değil bu.
Nereden mesela Mimar Sinan'ın boyunu ne zaman
Şeyden.
Şeyden.
ölçtüler?
Şeyden yüzünü ne zaman ölçtü?
Meryem kör sinek ne bilmiyor.
Biz neyse odun pazarına gidiyoruz. Çiğ börek yiyeceğiz. Bunu da bilin istedim. Yürüyoruz. Çok sıcak hava.
Ay yağmur çiteledi kapımı.
Çok çok çok.
Ya da Halis
Hadi lan oradan.
<laughs>
görüyorum. Serap görüyordu olabilir.
Bu sıcakta evet.
Geyiğimi çektim. Çek fotoğrafını.
Aa, geyiği görmedim bile.
Çek beni bir. Çek beni.
Yeşil bu olur mu?
Aa.
Ben gidiyorum.
Şey,
Bir dakika kız burada.
ben şey sandım, burada inşaat var sandım ve bunlar da üst üste çektim. Biz yine bir müze geziyoruz. Kültürleniyoruz.
Emre Bey amcayı çağırıyor.
Ataol Behramoğlu'nun eserlerini göstereyim.
İyi geceler. Kırık kalpler durağı.
Bu çok hoşuma gitti.
Güzel. Güzel gelmedi ama. Hello. Biz uykumuzu aldık. Çok enerjiyiz akşam eğlenmek için.
Hepimizin suratı o kadar şiş ki kesin.
Mükemmel. Size doğru konuşayım.
Du.
Enerji içeceklerimizi aldık, içeceklerimizi. <laughs>
Enerji.
4.30-5 gibi falan, 6 gibi mi geldi?
Yok, altı.
Nasıl sallıyorum? Eskişehir'de taksi nasıl biliyor musunuz? Bunu duymuştum, bilmiyordum ama o şeydeki gibi, Sırbistan'daki gibi basıyorsun düğmeye.
Balıkesir'dekinde de var.
Balıkesir'de de mi var?
Evet, Bahçeli Evler'de hatırlıyor musun?
Hayatta görmedim.
Sen yoktun.
Basıyorsun, geliyor taksi. Ve hemen geldi ya. Hani 5 dakika bile sürmedi. Birkaç dakika içinde geldi. Tekrar aynı kombinlerimizi giyeceğiz. Çünkü biz burada kalırız diye düşünmediğimiz için ekstra bir kombinimizi getirmedik.
Evet. Ama şey biliyorsun, bileti aldık.
Tabii tabii.
Kalacağımız kesin ama şey kalmayız ya bir yerde.
Herhalde bir yerde kalmayız diye.
Şimdi Ecrin duymasın da. Neler oldu bir bilsen, ben neler duydum.
<laughs> Ya inanacak ya. Safo.
<laughs> Ecrin, kandırdık seni. Sana ana videosu çekelim dedik.
Bu kızlar yerinde duramıyor. <laughs> Hazır mıyız eğlence arkadaşlar? Çok hazırız.
Ya hepimiz aynı kıyafetlerle çıktık.
Evet, ben Meryem'in şortunu giydim.
Ben de etek giydim.
Aynen, biz değiştirdik kombin yalnız.
Ya ben değiştirmedim.
Öyle gidiyoruz. Görüşürüz eğlencede. Beni bunun önüne çek.
Ben erken dedim ya, bir tek biz varız.
Ama bir şey değil mi? Kulüp için erken.
Eve dönüyoruz.
Arkadaşlar biz o kadar eğlendik ki çekmeyi hiçbir şey çekmedim girdikten sonra diye galiba düşünüyorum.
Oha! Benim storylerden <laughs> biliyorsun.
Aynen, böyle bir belki koyasım gelirse koyarım. Şu güzelliklere bakın. Çok eğlendim. Her şeyde dans ettik.
Böyle gülüyorum kameraya.
Hadi eve
Hemen
Aa evet.
gidiyoruz.
kız gerçekten sürpriz.
Meryem. Kalktı mı kızlar?
Good morning. Güzel bir bayan.
Evet, gördüğünüz gibi anında çıktık. Çok hazırız dönmeye Balıkesir'e.
Abi ayağımı kesin alın ya.
<laughs> Ay, sabah yolculuğunda uyumam. Ben uyuyamam yani, çok güneşli ve ışıklı diye.
Evet, çok kesin çok aydınlık.
Evet. O yüzden yiyecek ne kadar çok şey olursa yanında sürekli yerim ve canım sıkılmaz. Zaten yan yanayız da kızlarla. O süper, tamam.
Var mı böyle bir şey var? Senin bir Bana anlat. Sen bana söyle.
Koyarsak bence.
Ay neler neler oldu senin. Saçım çok kötü. Bir daha oraya kırptım.
Tamam.
Dinleseydin. Neler?
İnternetim yok kullanım.
Söz anlatsanıza, ben biraz çirkinim.
Tamam.
Odak bende oldu. İlk baş elektrikler kesildi. Doğru.
Şey arkamdaki kızlar bütün yol bağıra bağıra geliyor.
Ondan sonra sanırım bir daha elektrikler kesildi. Sonra
İlk başta vagon eklediler diye bekledik. Evet. Siz uyurken.
Sonra tren bozuldu.
Evet, bekliyoruz.
Biz de hala
Yine 3 saatlik yol 8 saat.
Bilekliklerimize bakın.
Aa! Oy, bilekliğim. Meryem bu kolye. Benimkinin ne taşı olduğunu bilmiyorum ama kesin şey ametist falandır.
Ametist falan.
Mor.
Benimki yay burcu taşı.
Yani benimki ametist.
Seninki kaplan gözü olabilir bu arada.
Aa, senin çok güzelmiş.
Evet. Bir vlogun daha sonuna geldik dostlarım. Ben de evdeyim ve bir an önce editlemeye başlayacağım. Çünkü çok eğlendim. Bir an önce sizinle paylaşmak istiyorum. Çok ani ve güzel bir plandı. Kamerada bir şey mi var? Umarım siz de bol bol gülerek, eğlenerek izlersiniz. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ecrin Best. Gelecek vloglarda görüşmek üzere. Canlarım, çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin.